Sağlıklı Yaşam programından bugün de herkese merhabalar efendim. Bugün gerçekten yine çok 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 önemli bir konu konuşacağız. Nedir? Özellikle Ramazanda da bu konu çok önemli. Beslenme, diyet, nasıl kilo verilir, yetişkinlerde ve çocuklarda obezite ve nasıl önüne geçilir? Bu konularda görüşünü alacağımız ünlü diyetisyen ve beslenme uzmanı Hatice Karşlıoğlu bugün bizlerle birlikte. Hatice Hanım öncelikle hoş geldiniz programımıza diyelim. Dilerseniz konulara geçmeden iletişim bilgilerimizi verelim. Sizlere sorular olursa mail yoluyla, Twitter üzerinden, sosyal paylaşım sitelerinden ve telefondan onları da alalım. Efendim bizlere ulaşmak ve Hatice Hanım'a biraz önce bahsettiğim konularda sorularınızı iletmek için mail yoluyla bizlere ulaşırsanız sağlık@btb.org.tr Twitter adresimiz twitter.com TRT Anadolu. Telefonla bizlere ulaşmak içinse 0 312 alan koduyla 354 25 06'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Ve Hatice Hanım'a dilediğiniz soruları yöneltebilirsiniz. Hatice Hanım dilerseniz yetişkenlerde obeziteden ve kilo vermeden bahsedelim. Hep obezite diyoruz. Yani burada aylardır programlar yapıyoruz. İşte kalp damar konusu oluyor, tüp bebek her türlü konuyu konuşuyoruz ama Tansiyon ve obezite ikilisinden o kadar çok bahsediyoruz ki artık bütün izleyicilerimiz obezite nedir biliyorlar. Aslında tanımından çok obeziteyi yaratan ve obezitenin yarattığı faktörlerden dilerseniz bahsedelim. Ee, ona geçmeden önce e, ben o obezitenin tanımı ile ilgili insanlar tarafından yanlış e, anlayılan evet, tamam. orayı bir e, size aktarmak Lütfen. isterim. E, bizi izleyen dinleyicilerime de. E, kişiler e, özellikle doktora gittiklerinde doktorlar işte obezsiniz ve kilo vermeniz gerekiyor özellikle çok fazla vurgularlar. Halk arasında aslında obez bir e, çirkin bir görüntü e, olarak algılanıyor. Yani görsel, görsel bakınca evet görsel boy ve bir rahatsızlık olarak algılanıyor ama aslında obezite bir görsel algı değil tıpta belirlenen. E, kişilerin beden kitle indeksine göre belirlenen çünkü belli bir beden kitle indeksini kişiler açtıktan sonraki biz bunu 30 beden kitle indeksine göre belirliyoruz. Buradan sonra kalp rahatsızlıkları, tansiyon ve şeker hastalıkları ile birebir karşılaşıyorlar. Evet. Bu yüzden de doktorlar direkt hastalar bu tanıları aldıktan sonra kilo vermeniz gerektiğini söylüyorum. Söyledim. O yüzden de hı hı. ben o obeziteyi burada e, vurgulamak istiyoruz. Yani açıkçası. bu vücut kitle indeksini lütfen diyelim mi Hatice Hanım lütfen bilin, lütfen açın bakın internet evet. artık var. Evet. Çok kolay bu verilere, skalalara evet. ulaşmak. Lütfen evet. bakın ve eee örneğin işte Hatice Hanım'a başvurun, bunun önüne hı hı. geçin çünkü değil mi Hatice Hanım? Her şeyi tetikleyebiliyor kilo. Evet, Peki şimdi, nedir yani yaratan işte obezitenin yarattığı faktörler dedik. E, obezitenin yarattığı faktörler e, oluşturduğu hastalıklar bizi ilgilendiren kısımlar. Hı hı. Doktorlar olsun sağlık çalışanları, diyetisyenler kişilerin görsellikleriyle değil estetik kısmıyla biz ilgilenmiyoruz. Biz kişilerin bir hipertansiyon hastasıysa e, bir kalp hastasıysa bir şeker hastasıysa bunlar kilodan kaynaklanıyor. Siz kilolu olabilirsiniz ama hafif kilolu olabilirsiniz ki biz yine bunu beden kitle indeksine göre karar veriyoruz. Ama obezite denildiği anda biliyoruz ki bir tip 2 diyabet hastalığı, prediyabet hastalığı, insülin direnci ki bunlar şeker hastalığına Sebep oluyor Ve siz bunları bundan 20 yıl öncesine kadar kişilerde artık 60 yaşlarında görülürken eğer siz kiloluysanız bir e, 20 yaşında olabilirsiniz ve obezseniz yani 30 beden kitle indeksinin üstündeyse Üstündeyseniz... o zaman siz şeker hastası olma riskiniz normal kilolu olan insanlardan 4 kat daha fazla. Şeker hastası adayı evet. diyebiliyoruz. Evet. Yani. Oluyor direkt yani yani ee, Bazen biz bunu söylediğimiz zaman kişiler işte Allah korusun deniliyor ama artık bu literatürlerde kanıtlanmış çalışmalarla. O yüzden de doktorlar böyle bir tanıyla gelindiğinde siz kilo verirseniz bu rahatsızlıklardan kurtulacağınız